Merhaba oğlum.
Herkese merhaba. Anne, bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Bilemeden suya düştük.
Anne hayır, sudan çıkacağım.
Suda mı yüzeceğiz? Çıkacağım.
Oyun bizi atıyor buraya.
Çıktım.
Bak bende ne var? Bak.
Ne oğlum o? Oy. Dans mı ediyor?
Anne ama bunu kaç liraya aldım biliyor musun?
Kaç?
50 liraya.
Ne yapacağımızı söyler misin?
Tsunamiler geldi, en yüksek yere çıkmaya çalışacağım.
Yüksek yer nerede hani burada?
Ağaçlara tırmanacağım.
Anam oğlanlar var burada. Beni atarlarsa
Anne ben de karşıdayım, görüyor musun?
tepelerine çıktım.
He, anne beni görüyor musun? He?
Şu anda göremiyorum. Ha gördüm. Ama ittiriyorlar beni.
Anne sizin yanınıza geldim. Merhaba.
Merhaba oğlum. Anam bu oğlanlar beni düşürecek şimdi aşağı.
Anne dans ediyorum.
Suyun üstü, şeyin üstüne, ağacın üstüne dans edilir mi lan?
Anne dans ediyorum ama anne beni hep ittiriyorlar.
Benim de kafama basıyorlar şu anda. Anam düşeceğim. Hey, değdim diye öldüm hemen. İnanmıyorum.
Anne benim 100 liram var senin.
Benim 0 liram var.
Ben 10 lira kazanmışım.
Şu neymiş? Bunlar ne oğlum?
Trambolin.
Oy, zıpır zıpır zıpladım.
Anne öbür kırmızıya değ bak, kırmızı da.
Ay suya düştü.
Anne
Heh.
ben kazandım ama bana hiç para vermedi.
Kırmızı ne yaptı? Sevdim. Boş.
Anne bak buraya bak. Burada ne yapıyoruz biliyor musun? Burada hangi renk çıkarsa ona değmeye çalışacağız. Buraya da eğlenelim diye öyle bir şey koymuşlar.
Aha başladı oyun.
Anne buraya çıkacağız.
Hepimiz nasıl çıkacağız oraya acaba?
Ama ters taraftan orası sonra kapalıyor, ters taraftan. Öyle kapalıyor sonra ters taraf.
Ters taraftan mı çıkayım?
Evet orası çünkü kapalı sonra sen yanlış yere gittin. Oradan tırmanmayacaktın.
Nereden tırmanacağım oğlum?
Öbür arkadan tırmanacaktın.
Anam sular geliyor. Oy oyunu çözün ağlar. Sular geldi. Su kaydırandan kayayım bari.
<laughs> Yaptın yere.
Oturdum ben.
Oturdum valla. Şimdi hepiniz üstüme.
Anne bak şurada merdiven varmış ya, biz neye uğraşıyoruz?
Şimdi hepiniz üstüme çıkarsınız.
Anne, üstüne çıkalım, gel bakayım.
Ben şunu oynayayım siz gelene kadar.
Mavi. Bir daha mavi. Çok az olacağız. Yeşil mi geldi? Mavi.
Oy.
Hayır anne, yanlışa değdi. Yanlışa değersen seni fırlatıyor.
Aha gene suya girdik.
Hepimiz tepene düştük değil mi?
Neden suya sokarlar acaba bizi?
Anne bak, bak bir çık oradan, bak burada bir de parkur yapmışlar. Parkura başlıyorum ben.
Hoş silindi.
Bilmiyorum. Ay parkur. Aa ben değdim kırmızıya.
Aha başladı oyun.
Anne şuraya tırmanacağız galiba. Çünkü başka bir yer yok.
Bu sefer ilk ben geldim. Ha ha hay.
Hayır, hayır ilk başta birileri geldi.
Deminden çıkamamıştım.
Anne bak.
Ne güzel dans ediyorum ya. Ben de istiyorum ondan.
50 lira.
50 lira biriktirip onu alayım.
Benim 100 liram var. 100 lira.
Açık borç ver bana ya.
Anne ama bağış verirsem ne oluyormuş biliyor musun?
Ne oluyormuş?
Oyundan atıyormuş. Bağış vermek var ama oyundan atıyor.
Geliyor tsunamiler.
Anne ama bize yetişemez. Biz çok yüksekteyiz, o çok arkada. Anne bak dans edeyim mi senin kafanın üstünde? Bak.
La oğlum oyunda dans olur mu ya? Sen niye üstünü çıkardın bakayım, çıplak çıplak duruyorsun?
Anne bazı oyunlarda kabul etmiyor kıyafet.
Benimkini de etmemiş. Benim ne güzel kıyafetim vardı.
Senin ama bak sen şu üstündeki arkasındaki kıyafeti çıkarsaydın bu oyuna öyle girseydik. Bir de altındaki pantolonu çıkarsaydın ve o oyuna girseydik cıbıl olurdun değil mi?
Evet, o yüzden çıkarmadım kıyafetimi, üstüne giydim.
Gel şu renk oyununu oynuyoruz bak gel.
Ben çıkamadım sudan lan.
Anne bak bir gel. Renk oyununu oynuyor. Kırmızı. Sarı.
Oy. Oy fırlattı beni.
Mavi. Bir daha. Aa başladık. Tırmanalım hadi.
Hangisi en yüksek yer?
Evet tırmanıyorum beraber evet.
Anne.
70 saniye hayatta mı kalacağız?
Anne burada da var. Hadi evet 70 saniye hayatta kalacağız. Anne burada da var tırmanma yeri. Anne burada bir daha var tırmanma yeri. Anne tırmanma yeri bitmiyor.
Anam anam düşerim düşerim de.
Bak.
Kız tepeme basıyorsun.
Anne geliyor musun anne? Anne ben çıktım önce be.
Ben daha çıkamadım. Ha yeni geldim.
Anne ben dans ediyorum bak.
Ay çok güzelmiş burası.
Merhaba ben dans ediyorum.
Utku gelmiş. Var, Buğra'nın dansından alacağım ben de.
Anne benim 110 liram oldu.
Sonra öyle kapatalım oyunu, olur mu? Utku da gelmiş bizimle oynuyor. Hadi bakalım devam ediyoruz oynamaya.
Anne tek bir tane takılıyor.
Anam burada hiçbir yer yok yüksek. Buluta mı çıkacağız? Anam çıkamadım ya. Vay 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 vay. Nasıl çıkacağız oğlum?
Ben sana geliyorum.
Anam ben suya düştüm. Şeye düştüm, yere düştüm. Anam bulut nerede? Ben oraya nasıl atlayacağım? Bir söylesene. Anam geldi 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 geldi. Bayıldım, öldüm, bittim.
Anne tek bir tane takılıyor.
Sen çıkabildin mi buluta?
Anne çıkamadım şimdi. Anne fırladım ben. Anne.
Lavlara çıkacağız.
Oyundan sonra hemen oyuna girince çok kalabalıktı o yüzden.
Burada lav var, yanmayacağız mı? He?
Anne yanmıyorsun.
Ay.
Anne girsene lavın içine.
Yok ya, yanarım, burada durayım.
Anne ölmüyorsun.
Olamaz. Cehennem gibi orası. Cehenneme düşmek istemiyorum.
Anne orasında yanmıyorsun, yanmıyorsun.
Allah'ım affet. Aa, fırlattı beni.
Anne beni de arada öyle yapıyor. Onun içine düşünce mi?
Evet.
Bak bir bakayım. Bak zıplama tuşuna bak.
Yanıyor burası, cehennem ateşi. Allah'ım affet bizi. Ateşiymiş.
Ne?
Kazandım, 40 lira oldu. Az kaldı, onu da alacağım ben. Bir tane daha oyun kazanmam lazım.
Anne benim 140 liram var.
Tamam, senin dansından alıyoruz, oyunu kapatıyoruz.
Anne gel, gel, bak gel. Bak burada da en yüksek yere çıkıp havuza atlama yapabilirsin.
Hadi atlayalım.
Ama hani en solu en yükseği, en solu en yükseği.
Oy, oyun başladı. Anam hamburgere çıkacak.
Hamburger.
Hamburger, hamburger, hamburger de hamburger.
Anne Diğerini uzatmış, gördün mü?
Onu yiyecek hamburgeri. Öyle mi? Noob adam.
Ama bir kız aşağı atladı, onun diline gitmeye çalıştı. Ama ölmedi. Hani o sonra kusuyor yanına gidince. Bak onları izle, bak onları izle. Bak. Bak.
Kusuyor mu adam?
Bak onları izle. Gördün mü?
Çok iyiymiş bu. Tsunami geliyor, tsunami geliyor. Lay lay lam lam lay lay lam. Hemen gidelim de alak.
Ben sana dönüyorum sana. Anne bir adam. Anne bu kim?
Sarılı mı?
Evet.
Utku'nun arkadaşıymış.
Utku'nun arkadaş. Hamburgerden şöyle bir ısırık alsaydık ya. Değil mi?
Kazandım, 50 liram var. Nereden alacağım? Söyle bana.
Beni takip et, arkamda anne. Giriş.
Evet, geldim.
Anne bu.
At kafası da varmış. Bu mu? Aldın mı?
Evet, şimdi buna basacağım. Buna basacağım. Bastım, bak geldi sana.
Geldi. Tamam. Şu oyunda oynayalım, sonra kapatalım. Nereye gidiyoruz? Bu ne? Tsunami'nin önüne doğru gidiyoruz.
Anne ben daha fazla eve gidiyorum.
Tsunami'nin önüne gidiyoruz ama oğlum. Ha, şunlara mı bineceğiz? Uhu.
Anne ben de kırmızıya bindim.
Oy, yandım bu sefer.
Anne ben çok iyi gidiyorum anne. Bak buradan izlesene beni bak.
Ay, Buğra yanmadı, devam ediyor.
Anne.
Arkadaşlar bugün Tsunami'den kaç oynadık ve 6 oyun kazandım. Şimdi dans ederek kapatıyorum. Buğra da dans ediyor. Ben nasıl dans edeceğim? Heh. İşte bu.
Anne benim şapkamdan buldum. <laughs>
Çok iyiymiş.
Anne çok güzel değil mi?
Başka oyunlarda görüşürüz.
Bay bay, ben bıraktım. Anne neden